Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında bizlere potansiyel dipleri gösteren bir grafiğimiz var. Bitcoin Long Term Holder grafiği. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında bizleri neler bekliyor olabilir? Bitcoin tarafında önümüzdeki günlerde bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından teknik kısımda Bitcoin tarafında ve Ethereum tarafında son durumlar neler? Bizler için hangi seviyeler önemli? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından genel olarak altcoin'ler tarafında ve dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafına bakacağız. Bunlar da bir piyasaları nasıl yönlendirecek? Bunların detayları hakkında konuşacağız ve ardından dominans tarafında son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu grafik bizlere Bitcoin Long Term Holder Super grafiği. Sizlere, e, birçok kez bu şekilde grafikler gösterdim. Yani bir nevi uzun vadede potansiyel olarak dip bölgelerini gösteren grafikleri sizlere videolarımda açıkladım. Bugün de bunu açıklamak istiyorum. Yani zaten neredeyse hepsi birbirine çok benzer veriler gösteriyor. Burada Long Term Holder Super grafiği gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin on dört yılında, iki bin on yedi yılında ve aynı şekilde Covid crash'i so-, e, zamanında birçok kez bize Bitcoin'in potansiyel dip bölgesini aradığını gösterdi. Peki bunu nasıl yaptı? E, gelin sizlerle birlikte ona bakalım. Bakın arkadaşlar burada Super grafiği bir nevi sarı çizgilerimiz, beyaz çizgimiz ise bizlere Bitcoin'in fiyatını temsil ediyor. Bu grafik ileri düzey bir zincir analizi grafiği ve aynı şekilde bunu CryptoQuant sitesinde bulabilirsiniz. CryptoQuant'da sürekli ileri düzey zincir analizi dataları sağlayan, e, bir grafik. Şimdi burada bizim için Long Term Holder Super grafiğinde bir seviyesi çok kritik bir seviye. Bakın şu şekilde yaklaştırıyorum ve orada sol kısımda bir seviyesini görüyor olmanız lazım.
Eğer bu sarı çizgimiz bir seviyesinin altına düşerse bu bizler için Bitcoin'in potansiyel olarak, bakın kesin dip burası demiyorum ama potansiyel olarak bir dip arayışına girdiğini ve o bölgede bir akümülasyon gerçekleştiğini gösterme ihtimali çok yüksek. Şimdi iki bin on dört yılına gelin hep birlikte bakalım. iki bin on dört yılından önce neler oluyor? Bitcoin yaklaşık bin dolar seviyelerini görüyor ve bin dolar seviyelerini gördükten sonra kademe kademe iki yüz üç yüz dolar arasına doğru bir geri çekilme yaşıyor. Ve burada gördüğünüz gibi S O P R grafiğimiz bir seviyesinin altına düşerek burada bir akümülasyon dönemine geçiyor. Yani bu ne anlama geliyor? Bir, e, el değiştirme dönemi diyelim. Burada uzun bir süre Bitcoin yatay gidiyor. Ve bakın ne oluyor? S O P R grafiğimiz bu süreçte bir seviyesinin altında. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi bu seviyenin tekrar üzerine atınca Bitcoin kademe kademe tekrardan yirmi bin dolar seviyelerine doğru açıkçası yol aldığını görüyoruz. Ve aynı şekilde neler oluyor? yirmi bin dolar seviyesi görülüyor. Bildiğiniz gibi o zamanlar Bitcoin yirmi bin dolar seviyesinden tekrardan üç bin dolar seviyesine düşmüştü. Evet, yirmi binden üç bine tekrardan geri çekilmişti Bitcoin. Ve bu sırada gördüğünüz gibi S O P R grafiğimiz bir seviyesinin altına düşüyor ve bir seviyesinin altına düştükten sonra kendisini tekrardan yukarı yönlü bir bölgeye attığını açıkçası görüyoruz ve ondan sonra kademe kademe fiyat ilk başta altmış dört bin ve ardından altmış sekiz bin dolar seviyesini görüyor. Ve Covid zamanında neler oluyor? Bakın arkadaşlar, Covid zamanında bildiğiniz gibi çok sert düşüşler gelmişti piyasada ama toparlaması çok uzun sürmedi ve sonra ne oldu? Bakın Covid crash'i zamanında da gördüğünüz gibi bir seviyesini, yani o kesikli çizgimizin altına düşüyor ve oradan sonra tekrardan tepkisini aldığını görüyoruz Bitcoin'in. Peki güncel olarak son durum ne? Bakın arkadaşlar, bir seviyesinin altına tekrardan Bitcoin düştü. Ama bu burası kesinlikle dip anlamına gelmiyor. Bakın Bitcoin iki bin on dokuz yılında, iki bin on sekiz yılında altı bin dolar seviyesindeydi. S O P R grafiğimiz ilk başta bir seviyesinin altına düştüğünde, ama ondan sonra tekrardan üç, üç bin dolar seviyesine kadar geriledi. Yani yüzde ellilik bir düşüş daha geldi. Bu grafik bizlere neyi gösterir? Kesin dibi göstermez. Ama Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip arayışında olduğunu gösterir. Bu çizginin altına indiğimiz anda burası bir diptir diyemeyiz.
Bakın diptir diyemeyiz. Çünkü aynı örneği iki bin on dört yılında ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında gördük. Ve ondan sonra ne oldu? Mesela bir seviyesinin altına düştü. Düşüş devam etti. Ama o süreçte neyi fark ettik? Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip aradığını takip ettik. Yani aynı şekilde burada da bu durum söz konusu. Sopper grafiğimiz en son Covid on dokuz zamanında bir seviyesinin altına düşmüştü. Şu an tekrardan bir seviyesinin altına düştü ve bu bizler için Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip arayışında olduğunu gösteriyor. Bakın kesin dip burası değil. Daha düşme ihtimalimiz var. Ama potansiyel olarak Bitcoin'in bir dip arayışında olduğunu gösteriyor. Bu grafiği de sizlere bir fikir veyahut da bir yol haritası en azından göstersin diye sizlere anlatmış olayım dedim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı haritaları tarafında kısa vadede son durumlar neler, bunların detayları hakkında konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada ısı haritalarında kaç gündür yirmi dokuz bin ve yirmi sekiz bin dolar bandının bizler için Bitcoin tarafında önemli bir destek bölgesi olduğunu söylüyoruz. Ve ne oldu? İlk başta kısa vadede Bitcoin yirmi dokuz bin dolar seviyesinden tekrardan tepkisini alarak otuz bir bin dolar seviyesine yükseldi. Ve ardından yirmi dokuz bin dolar seviyelerine doğru bir düzeltme yaptı ve oradan tekrardan bir otuz bin dolar seviyelerine yükseldi. Şimdi burada ne anlıyoruz? Kısa vadede alıcıların bulunduğu bir bölge var ki bu da ısı haritalarında çok net bir şekilde anlaşılıyor zaten. yirmi dokuz bin ve yirmi sekiz bin dolar bölgesi. Bakın bu bölge önemli bir destek bölgesi ama bu bölgenin altına doğru bir kırılım bizler için Bitcoin tarafında pozitif karşılanacak bir durum oluşturmayacaktır. Bakın bunu çok net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. Burada yirmi dokuz bin ve yirmi sekiz bin dolar bandı bizler için evet alıcılı bir bölge kısa vadede baktığımızda, ama bu bölgenin altı Bitcoin tarafında düşüşü derinleştirme potansiyeline sahip olan bir bölge. yirmi dokuz bin ve yirmi sekiz bin dolar bölgesini o yüzden, e, yakından takip etmekte ben fayda var diye düşünüyorum. Ve şu an yukarı yönlü hareketlerde satıcıların bulunduğu bölge açıkçası bizler için otuz bir bin dolar seviyesi. Önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacaktır. Yani o yüzden genel olarak dikkatli olalım. Evet, belki yirmi dokuz bin ve yirmi sekiz bin kısa vadede önemli bir destek gibi gözüküyor ama bu desteğin altı gerçekten bizler için hiç pozitif olmayacak durumlar yaratabilir.
Bunları da yakından takip ediyoruz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bunların detayları hakkında konuşalım. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Katıl özel Telegram grubumuzda abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak çok daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Mayıs ayında girdiğimiz işlemlerin tarihi ve gördüğünüz gibi kapanış tarihi var ve burada total kar zarar kısmına baktığımızda yaklaşık dört virgül seksen dokuz kar oranına sahip olduğumuzu görüyoruz. Bu da pozisyon başına bir birim riske ettiğinizi düşünürseniz ay sonunda dört virgül seksen dokuz birim karda olacaktınız. Yani burada bir nevi pozisyon başına yüz birim risk, yüz dolar riske ettiyseniz ay sonunda dört yüz seksen dokuz dolar karda olacaktınız. Sadece altı işlemle olacaktı bu. Bu bizlerin aldığı işlemler. Bunu da size daha şeffaf bir görüntü adına paylaşmak istedim. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoyu sizi tekrardan bırakıyorum. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada neler görüyoruz? Bitcoin'in dediğim gibi ilk başta kaç iki kere yaklaşık yirmi dokuz bin dolar seviyesine doğru bir test yaptı ve bu testlerden sonra Bitcoin tekrardan ilk başta otuz bir, otuz bin beş yüz dolar seviyelerine ve ardından tekrardan bir otuz, yirmi dokuz bin sekiz yüz dolar bandına doğru açıkçası bir tepki alımı gerçekleştirdi. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar Bitcoin büyük düşüş geldiğinden beri, yani yaklaşık on bir Mayıs tarihinden beri bugün tarihlerden ne dört Haziran, yani Bitcoin yaklaşık üç haftalık bir süreçtir, üç haftalık bir aylık bir süreçte yatay bir bantta ilerlemeye devam ediyor. Bakın yatay bir bantta ilerlemeye devam ediyor. Şimdi burada bizim için önemli olan ne? Bitcoin'in tekrardan yirmi dokuz bin ve yirmi sekiz bin dolar bandının altına doğru açıkçası bir kırılım görmemiz. Eğer bu bölgenin altına doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görürsek bu bizler için hiç ama hiç hoş karşılanmayacaktır ve fiyatın tekrardan kademe kademe geri çekilme potansiyeli olabileceğini sizlere net bir şekilde söylüyorum. O yüzden yirmi dokuz bin ve yirmi sekiz bin dolar bandını Bitcoin tarafında yakından takip etmek lazım. Ve aynı şekilde burada yukarı yönlü hareketlerde bizim için önemli direnç bölgesi otuz iki bin dolar bölgesi. Yani zaten burada otuz bir bin var. Ee, bir key level, yani, e, anahtar seviye olarak kullanılabilir. Çünkü bakın fiyat bu bölgede birikiyor. Üstüne atınca bu bölgeyi destek haline getiriyor. Altına atınca bu bölgeyi direnç haline getiriyor. Buradaki kırmızı kutumuzu, bu kırmızı kutunun üzerine doğru bir atılım piyasada bence pozitif karşılanacaktır. Burası neresi? otuz bir bin dolar seviyesi.
Fakat burada aşağı yönlü hareketlerde yirmi dokuz bin ve yirmi sekiz bin dolar seviyesini kaybedersek bu bizler için piyasa tarafında kademe kademe düşüşün devam edebileceği anlamına gelir. Bunu net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. O yüzden bu dediklerimi yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. otuz bir bin dolar seviyesi önemli bir direnç bölgesi. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde yirmi dokuz bin ve yirmi sekiz bin dolar bandını Bitcoin tarafında yakından takip etmekte fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında son durumlar neler, bunlar hakkında konuşalım. Arkadaşlar, Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada Ethereum tarafında ne görüyoruz? Ethereum'un Bitcoin'e göre açıkçası son düşüşte daha sert düştüğünü görüyoruz. Şimdi benim için burada Ethereum tarafında en önemli direnç seviyesi açıkçası iki bin dolar seviyesi. Bu iki bin dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım görebilirsek eğer Ethereum tarafında, bu bizler için pozitif karşılanacaktır diye düşünüyorum ben kendi adıma. Yani bunu da sizlere net bir şekilde söylemiş olayım. Eğer Ethereum'da iki bin dolar bandının üzerine doğru bir atılım görürsek. Ama burada Ethereum'da bence şu an çok kritik bir bölgedeyiz. bin yedi yüz dolar seviyesi bizler için inanılmaz kritik bir bölge. Bu bölgenin altına doğru bir kırılım altında gün kapanışı açıkçası Ethereum tarafında düşüşün devam etme potansiyeli olduğunu gösterir. Bunu net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. Ve aynı şekilde burada bizler için iki bin dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım açıkçası Ethereum tarafında çok önemli olacaktır diye düşünüyorum. bin yedi yüz dolar seviyesi de bizler için Ethereum tarafında önemli bir destek bölgesi. O yüzden e, bu bölgeleri yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. iki bin dolar seviyesi önemli bir direnç, bin yedi yüzde önemli bir destek. Bu iki destek ve direnç bölgesini yakından takip etmekte fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları tarafında son durumlar neler? Bunlar hakkında konuşalım. Arkadaşlar, dünya piyasalarına bakmadan önce genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşalım. Şimdi burada Total ikide bakın genel olarak Total ikinin birçok altcoin'in e, kapsayan bir endeks. Ve burada Total ikide bizim şu bölgenin altına doğru, bakın beş yüz doksan puan seviyesinin altına doğru açıkçası bir kırılım görmememiz lazım. Eğer bu şekilde bir kırılım görürsek bu bizler için kademe kademe aşağı yönlü bir hareketin gelebileceğini gösterir. Ve aynı şekilde Yukarı yönlü hareketlerde bizim için önemli direnç bölgesinin sekiz yüz puan seviyesiyle dokuz yüz puan seviyesi olduğunu unutmayalım. Eğer olur da sekiz yüz puan ve dokuz yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım gösterebilirsek, evet, bu piyasa tarafında bir düzeltmenin fazlasıyla geldiğini gösterir. Ama şu anlık ne yazık ki açıkçası o şekilde bir durum söz konusu değil ve burada beş yüz doksan yedi puan seviyesini Total iki tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. O bölgenin altına doğru bir kırılım bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları tarafında son durumlar neler, bunların detayları hakkında konuşalım. Arkadaşlar, S and P beş yüz endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bildiğiniz gibi Bitcoin yüzde yetmiş benzerlikle A B D piyasalarına göre hareket ediyor. Ve burada bizim S and P beş yüz endeksi tarafında açıkçası dört bin üç yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Eğer piyasaların düzeldiğine kanaat getirmek istiyorsak. Ama açıkçası ne yazık ki öyle bir durum söz konusu değil. dört bin üç yüz puanın üzerine doğru bir atılım gerek. Ama bunu şunu da söylemem lazım. Burada son hareket pozitif bir momentumun göstergesi bizler için. E, açıkçası yani A B D piyasaları haftayı negatif kapattı diyemeyiz. Haftayı pozitif kapattılar. Burada dört bin puan seviyesi bizim için S and P beş yüz endeksi, yani A B D piyasaları tarafında önemli bir destek seviyesi ve dört bin puan seviyesinin altına doğru açıkçası bir kırılım görmediğimiz sürece ben büyük bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama dört bin puan seviyesinin altında açıkçası S and P beş yüz endeksi kademe kademe aşağı bölgeleri aramaya gidebilir. Ve aynı şekilde burada dört bin üç yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım bizler için hoş karşılanacaktır. Eğer o bölgenin üzerine doğru bir atılım görürsek bu yukarı yönlü bir momentumun gelme ihtimali olduğunu gösterir. Bunu da net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi tarafında yüz bir puan seviyesi kritik bir bölgeydi. Ama bundan önce yüz iki nokta elli demiştik. Piyasalarda yüz iki nokta elli puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görürse dolar endeksi, bu bizler için piyasaların rahatlama potansiyeli olduğunu gösterir demiştik. Ve zaten bununla birlikte A B D piyasaları bir nebze de olsa rahatladı. Yani şimdi burada, e, açıkçası bizler için en önemli etken bence dolar endeksinin doksan dokuz puan seviyesinin altına düşmesi olur. Yani eğer o bölgenin altına doğru dolar endeksi tarafında bir kırılım görebilirsek bu bizler için hoş karşılanır ve genel olarak birçok piyasa rahatlar. Ama şu anlık hala o şekilde bir durum söz konusu değil.
Bekliyoruz. Yani burada dolar endeksi olur da tekrardan yüz iki nokta elli puan seviyesinin üzerine atarsa evet bu bir kritik sürecin zaten devam ettiğini bizlere söyler. O yüzden yüz iki puan seviyesi önemli bir direnç bölgesi. Yani o bölgenin üzerine doğru bir atılım evet bizler için pozitif karşılanacaktır. Ama hala o şekilde bir atılım görebilmiş değiliz. O yüzden dikkatli olalım. yüz iki puan seviyesini A B D dolar endeksi tarafında yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dominans tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dominans tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dominans tarafında neler görüyoruz? Dominansın kademe kademe hala arttığını görüyoruz ve bu açıkçası bizleri baskılayan bir durum. Bakın altcoin'leri baskılayan bir durum ve açıkçası dominansın kırk yedi puan seviyesinin üzerinde tutulması pek hayra alamet bir durum değil. Bunu da net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. Biz eğer genel olarak altcoin'lerin rahatlamasını istiyorsak dominans tarafında kırk dört puan seviyesinin altına doğru, açıkçası şu bölgenin altına doğru kırk dört puan seviyesinin altına doğru bir kırılım gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu şekilde bir kırılım görürsek kırk dört puan seviyesinin altına doğru, bu genel olarak bizler için pozitif karşılanacaktır. kırk dört puan seviyesini yakından takip etmemizde fayda olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Bunu da size net bir şekilde söylemiş olayım. Yani genel olarak evet sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz ama merak etmeyin, hep birlikte bu sıkıntılı süreçleri atlatacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Ve aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katılı özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.